الله الرحمن الرحيم. هم مصيبة قالوا إنا
Münacat ve barigâh-i meclisi uluhiyetinde kabule karin eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hace ve Resulü Fiham aleyhimussalatu vesselam.
Evet, on beş Temmuz iki bin on altıda hafızalarımız daha çok taze. Devletimizin bekasına, milletimizin refahına karşı bir kalkışma girişiminde bulunuldu. Bir, e, on beş Temmuz darbe girişiminde bulunuldu. Burada kabri başında ziyaret ettiğimiz aziz şehitlerimiz, kıymetli gazilerimiz ve aziz milletimiz sayesinde bu darbe girişimi bertaraf edildi. Onlara ne kadar minnet etsek azdır. E, onların sayesinde bu devletimiz, milletimiz, e, bugün huzur içerisinde ay yıldızlı al bayrağımız aziz şehitlerimiz sayesinde dalgalanıyor. Milletimize sahip çıkan, bayrağımıza sahip çıkan aziz şehitlerimizi her daim olduğu gibi bu özel günlerde de, e, rahmetle, minnetle yad edeceğiz. Unutmayacağız. Aziz hatıralarını yaşatmak için mücadele edeceğiz. Onların bu kahramanlık destanını çocuklarımıza anlatacağız.
Amellerimizi makbul, dualarımızı kabul eyle Allah'ım.